Bu videoyu yapma sebebim arkadaşlar, tiksindim. İnsanoğlundan tiksindim. Bu Adnan Oktar'la başladı. Hepimizin gözü önünde. Hepimiz dalga geçtik o kadınlarla. Ne sıkıntılar çekmişler, neler yapmışlar onlara. Ondan sonra Nusret hakkında hep düşünür. Nusret'in nasıl Nusret olduğunun geyiği vardır. İşte ona biri destek olduğunu şöyledir böyledir diye. Onu da bu olaya bağlayacağım. Bakalım sizin bu konuda yorumlarınız ne olacak? Arkadaşlar ilk başta P. Diddy 5 gün önce insan trafiği pezevenklikten tutuklandı ama öyle böyle bir pezevenklik değil ve arkadaşlar evden 1000 tane bebek yağı çıktı. Bebek yağından kastım işte böyle jel çıktı. Ne boksa 1000 tane. 1000 tane dildo çıktı ve herkesi kameraya çek. Rihanna'sından, Biggie'sinden, Kevin Hart'ından herkesi ve bir sistem. Herkesin telefonunu toplayıp parti yapıp herkesi uyut. Arkadaşlar aşırı hastanelik olmuş çocuk. Bir sene P. Diddy'nin evinde yaşıyor. Aşırı aşırı olmadan önce. O hayatı görmek içinmiş ki bunların hepsini anlatıyorlar. Röportajları var. Şeyi söylemiyor. Hastane olayını aşırı söylemiyor. Çocuğunu gönderir misin diyor. Hell no diyor.
Now, would you ever send your kid to Puffy Camp? <laughs>
Hell no.
Arkadaşlar aşırı öyle bir düdüklemişler ki hastaneye gitmek zorunda kalmış, yarılmış. İki kişi bunu söylüyor. İki farklı insan. Bir bodyguard'ı söylüyor, bir de başka bir kadın söylüyor. Ve hastanede bunun raporları var diyorlar. Aynısı Justin Bieber 48 saat kalıyor. O zaman Justin Bieber aşırı bağlı. Usher bunu bile bile cip diye gönderiyor. O kadar üzüldüm ki ve böyle bir araya getirdiğinizde bakın burada hani bu ikisinin ne alaka? Ondan sonraki bakın Justin Bieber'ın korktuğu kurşuna bakın bundan sonraki şeyde. İleriki zamanlarda. Bakın burada kablo var mı, wire var mı diye kontrol ediyor. Ve burada bu olayların hepsinin sonunda yine Justin Bieber bu partide ve sanırım yanlış bir şeyler yapıyor kendinde olmadan. Orada ne oluyor? Arkadaşlar Hollywood iğrenç bir yer. Hani burada LeBron James'in her yer artık kestiremiyoruz bile kimin olacağı, kimlerin çıkacağı ama çok fazla insan yine çıkmayabilir. Jeffrey Epstein'in aynı olayı bu arada. Okey, başlıyorum. İlk başta Tupac. İlk başta bu herif neden bu olaylar çıkmaya başladı? Arkadaşlar bu birkaç sene önce milyar dolarlık dava kazandı. Sirion diye bir içkisi vardı. Sirion mu? Sirion mu? O içkiden ve o ne demek biliyor musunuz? Birinden milyar dolarlık para kaparttıysan yukarıdaki ailelere çok kızdırdın demek. Yani hepimiz biliyoruz dünyada çok güçlü aileler var ve çoğunun parmaklarının ucunda bunlar. Ve eninde sonunda bu aşağıdakiler de onların oyuncakları, oyunları biz zaten hiç benim bakışımda. Ve bu herif bu parayı kazandıktan sonra dava da ırkçılık üzerineydi. Hani içki firmasına ırkçılık üzerine davayı açıyor. Hayvan gibi para götürüyor. Ondan sonra videolar Tupac'ın öldüren adamın veya işte Tupac'ın bilgilerinin olduğu bilgisayar bulunuyor. Bu herifin videoları çıkmaya başlıyor. Karısını döverken 2016'da. Ondan sonra işte ufak ufak şeyler çıkmaya başlıyor ve sonunda şu an herif tutuklandı. 30 sene sonra. Hani Tupac duyduk abi, hala kim ne olduğu belli değil öldür diyor ama bu zamanda bulmaya başladılar. Benim teorim ve birkaç kişiden duyduğum teori bu milyarlık davayı kazandığı için indirmeye başladılar. Herif hayatı boyunca ben işte gangster rapper sözde ama gayim. Gay'in önde gideni ve buna bir kılıf uyduruyor. İşte adamları ağzına verirsin, güç gösterisidir, şudur budur falan filan. O sırada kadın herkesi uyutup düdüklüyor, videoya çekiyor. Herkesi yaptırıyor bunu. Dark Web'de 500 bin dolara Rihanna, Chris Brown, işte Cardi B Bunların olduğu videolar falan sat. 500 bin dolar. 500 milyon dolar mıydı? 500 bin dolardı. 500 bin dolar. Veya herhalde 500 bin dolar. Emin değilim. Çok ciddi paralar. Ondan sonra bu Meek Mill şeyin P. Diddy'nin erkek arkadaşı veya şeyi gibi bir şey. Bu ses onların sesi. Özür dilerim bunu dinlettiğim için. Bu da ondan sonraki video herhalde.
Doing it, man. You deserve it, daddy. You putting in that work. Proud of you. I love you.
Abi gangstersın sen lan. Gangster rapper'sın. Bu arada her zaman hiçbir zaman iyi müzik yapamadı. Hep iyi müzik yapan insanların üstüne çöktü. Başarısız olmasını sağladı veya onlarla çok uğraştı. 50 Cent'te de yazıyor. Abi P. Diddy 50 Cent'e gel seni alışverişe götüreyim demiş. 50 Cent şöyle diyor. Taşa mı geçiyor? Siktir git buradan diyor. Ölümden bir kaza çıkmadan defol git, olay çıkacak diyor. Ve bunu seneler önce anlatıyor, sonra 3-5 kere daha anlatıyor. Podcastlerde.
Time, a long time ago. He told me to take me shopping. I looked at him like, what you just say? <laughs> Let me move, man, before I do something. You gonna make me mess up the wedding. Let me get out of no, dude, take me. That's what a guy says to a girl.
I asked 50 about that, and he said you did the same thing to him. You asked him to take him shopping.
Yeah, I thought he needed some clothes. What? I'm a nice guy. I don't have no beef.
Podcast'te P. Diddy sarhoş çocuğa yazıyor. Bakın 50 Cent de söylüyor. You me party. We need to party. Me, you me, we need to party. Abi o ne demektir bir erkeğin bir erkeğe senle ben parti yapmalıyız. Bakın podcast'te herife söylüyor bunu. Doğum gününde me you party.
Huh?
Why won't you party with me for your birthday, man?
Yeah, we partied for my birthday before. You came to my party. And
No, but me and you ain't never really party, you know what I'm saying?
Abi bunların hepsini gördük. Jeffrey Epstein'den daha iğrenç, daha pislik şeyler çıkacak. 1000 bebek yağı, binlerce dildo ne demek abi bir ev? Hayvan gibi bir silah. Lan dünyanın en zengin adamlarından birisin. Ne yapıyorsun o silahla? Cassie eski kız arkadaşı dava açtıktan sonra yavaş yavaş herkes dava açmaya başladı. Bu videolar çıkmaya başladı ve çat diye herifi içeri aldılar. Bu arada ben suçsuzum dedi. İşin bombası ve herkesin söylediği bu herif o kadar megalomanyak ki suçlu olduğunu bile düşünmüyor gerçekten. Ya da hayvan gibi bir insan ele verecek. Hepsi tutuklanacak ki bunların içine Jay-Z, Beyoncé, Jennifer Lopez, Kevin Hart, Will Smith, LeBron James çok insan var. Nusret dedim bakın. Nusret'i niye bağlayacağım? Şimdi Nusret'in de her zaman geyiğini durarız. Nusret nasıl Nusret oldu? İşte biriyle birlikte iyi çalıştı, o ter seçti, o destek oldu, o onu oraya getirdi falan. Nusret bir P. Diddy partisinde millete eliyle besliyordu ağzıyla. Nusret çok uygun bir adam aslında oraya gitmek için, onu oraya yapabilmek için, yapmak için ve hani helal olsun şu bu derken acaba dedim Nusret'e bir şey yaptı mı? Veya yaptılar mı? Veya Nusret birine bir şey yaptı mı? Veya ne oldu orada? Yani saçma bir döngü ve şu hani dediğim gibi yine Tupac bu herif öldürdü, Tupac bu öldürdü, bu öldürdü. Senelerce duyduk ama yok ya falan filan derken bakın bu herif öldürmüş çıkarsa ki 1 milyon dolar verdi diyorlar öldürene. Sonra o herifi öldürüyorlar falan. Eğer öldürdüyse Allah belasını versin çünkü gerçekten çok güzel şarkılar kaçırdık. Biggie'den de Tupac'tan da. Bu Biggie'nin adamıydı. Tupac Kaliforniya'ydı. East Coast West Coast olayı saçma sapan.
Boşu boşuna git. Ben işte Nusret ya <clears throat> ve senelerce 30 sene 30 sene birçok insanın kariyerini bitiriyor. Birçok kadının hayatının, birçok insanın psikolojisini bozuyor ve herkes diyor bu da yap, buna da biri yap. İlk bu buraya gelmeden önce bunu da biri düdükledi ve ondan sonra bu devam ettirdi bunu hayatı boyunca. Ya Justin Bieber, hani hep kızardım ulan ne kadar şımarık çocuk, ne biçim davranıyor şu bu diye. Herif şimdi işte pisi bozuk, evlendi, kayboldu hayattan, şey yapmaya çalışıyor, düzelmeye çalışıyor. Ne o? Bir tane Lamborghini için 15 yaş. Arkadaşlar daha çok şey çıkacak. Daha çok iğrenç şeyler göreceğiz. Hani görmek, duymak istiyorum bu arada. Çıksın, duymak istiyorum değil de bu insanlar tutuklansın gitsin. Abi Hollywood bu şey pislikler ya. Pislikler ya. Birçok insan işte korkudan konuşamıyor, şey yapamıyor ya. 2016'daki o görüntü için herif 40 bin dolar mı ne vermiş birilerine? Yayınlamasınlar, sussunlar diye. Neyse bu arada 50 Cent'in belgeseli geliyor Netflix'e. Bu konuyla ilgili. %100 değil ama hani burada dinlediğim şeylerden Netflix'e bunun belgeseli geliyor diyorlar ki Jeffrey Epstein belgeseli de öyle çat diye geldi. Bakalım bunda ne olacak? Ha, 50 Cent yıllardır uyarıyor bizi. Eminem MGK'ye attığı diss track'te bak ne zaman P. Diddy Pac'ı öldürdüğünü admit edecek dedi.
Out of hits the day Diddy admits that he put the hit out that got Pac killed. Ah, I'm
Sana şaka yapıyorum sana ne dedi. Geçen gün Eminem'in yeni şarkısı çıktı. Tupac'ı Diddy öldürdü. Bunu söyleyemiyordum çünkü bana da öldürecek diye. Diye de bir lirik sözleri var orada. Hani gözümüzün önünde aynı Adnan Oktar gibi o sarışın kadınlar, esmer kadınları böyle haberlerde, televizyonlarda izleyip ulan bunlar neye gülüyor, bunlar manyak, bunların kafası mı yok derken işin arkasında neler olduğunu gördük, öğrendik. Bu da onun başkası ve devamlı böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Devamlı böyle olaylar oluyor ve bunların hepsi gözümüzün önünde oluyor ve biz görmüyoruz. Yani konduramıyoruz. P. Diddy'nin şarkılarında işte erkeklere attığı laflar falan böyle. Herif yıllardır zaten böyleymiş. Ve biz bu herifi gangster rapper olarak düşünüyoruz. Bad boy, bad boy abi ya. Tiksindim. Justin Bieber'a ayrı bir sempatim oldu ve bu olayda yaşanan bir sürü insana ve <clears throat> bu herif ömür boyu hapis yiyecek ve yanında bir sürü insan da gidecek. Jay-Z'yi heyecanla bekliyorum bakalım Jay-Z'ye ne çıkacak, ne olacak. Böyle arkadaş bu video daha takip edeceğim. Eminim daha enteresan şeyler çıkacaktır. Eminim burada atladığım çok olup da atladığım bir sürü şey vardır. Diğerki videoları yaparsam onlarda da gelir. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Sen kalın.